Herkese merhaba. Sevgili hanımlar, bugün yine bu gördüğünüz şeker pembesi ipliğimizle size çok güzel bir model göstermeye çalışacağım. Bakın modelimiz bu şekilde. Modelimizin arkası bu şekilde, önü bu şekilde. İpliğimi buraya koyuyorum ki alt tarafı görmeyin. Alt tarafı daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Biraz sonra onu da göstereceğim. Ama bugün şu modeli yapacağız birlikte. Ben önceden sizler için şöyle şeker pembesiyle çalıştım. Kamera arkasında bir bu kadar ördüm. Şimdi bunu nasıl yaptığımı, nasıl başladığımı, nasıl ördüğümü size göstermeye çalışacağım. Bu arada başka iplikle çalışacağım. Bunu pembeyle yapmıştım. Bir de şunu göstermek istiyorum. Bunu da daha önceden yapıp sizlerle paylaşmıştım. Şu aradaki kısmı. Önceki videolarımda yapıp sizinle paylaşmıştım. Eğer bundan da yapmak isterseniz, yani alttaki videolarıma bakarsanız bu modeli de oradan bulup yapabilirsiniz. Aynı pembe renkle çalışmıştım orada da. E, arasına şöyle birkaç sıra, birkaç sıra lastik yapıp diğer modelimizi de kurdum. E, normalde ben bunları yapıp e, bu şekilde kesip bekletiyorum ama modellerimizi. Bundan sonra hepsini bir modelin üzerinde çalışacağım ve bunu da daha sonra değerlendirip bir şekilde kullanacağım. Şöyle kırmızı iple başlayacağım. Şiş numaram üç milimlik şiş kullanacağım. İpliğim yine orta kalınlıkta bir iplik. Şöyle yirmi yirmi beş tane ilmek atıp örneğimizi size göstereceğim küçük bir parçada. Siz dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben şimdi alt kısmına lastik de koymayacağım. Sadece başlayıp hemen direkt örneğimizi kuracağım. Siz dilediğiniz lastiği veya haroşayı alt kısmına koyabilirsiniz. Şöyle yirmi iki tane ilmek attım. yirmi iki ilmeğimizi ilk önce bir sıra ters öreceğim. Yani kendime bakan taraftan öreceğim. Bakın bu şekilde bir sıra hiçbir işlem yapmadan ters ördükten sonra diğer sırada hemen modelimizi kuracağız. Ben bu bir sıra ters sırayı tamamlarken hanımlar, eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Ee, bir de yorum yapıp bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Attığım her videodan anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi ilk sıramızı bakın ters olarak ördükten sonra Hemen örneğimizi kuracağız şimdi. Bakın ilk ilmeğimi boşaldım. İpliğimi öne aldım. İlk ilmeğimi boşaldım. İpliğimi öne aldım. Şuradaki iki ilmekten birincisini değil ikincisini bakın ters olarak ördüm. Daha sonra şişimin başına ipliğimi bir kere doladım. Ondan sonra ilk ilmeğimi ördüm. Ördükten sonra her iki ilmeği de çıkarıyorum. Sıradaki iki ilmeğimizin ilk önce ilk ilmeğini şişin başına bir kere arttırıp doluyoruz. Sonra ilk ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra her ikisini birden çıkartıyoruz. İki ilmeğin önce soldaki ilmeği örüyoruz. Bir kere başına doluyoruz. Daha sonra ilk ilmeğimizi. Bir, iki ilmeğin ilk önce ikincisini örüyoruz ters olarak. Daha sonra ilk ilmeğimizi örüyoruz. Arada tabii bir tane arttırıyoruz. Onu söylemeyi unuttum. Şişin başına bir kere doluyoruz. Bakın tekrar şöyle doluyoruz. Sonra ilk ilmeğimizi örüyoruz. Daha sonra her iki ilmeği birden bırakıyoruz. İki ilmeğin ilk önce ikincisini örüyoruz. Şişin başına bir kere doluyoruz. Sonra ikinci ilmeğimizi, daha sonra ikisini birden bırakıyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Bakın iki ilmeğin ilk önce ikincisini alıyoruz. Şişin başına bir kere doluyoruz. Daha sonra ilk ilmeğimizi örüyoruz. Bir, iki ilmek var. İlk önce ikincisini örüyoruz. Ters olarak şişin başına doluyoruz. Sonra ikinci ilk ilmeği örüyoruz. İkisini birden bırakıyoruz. Önce ikinciyi bir tane arttırıyoruz. Sonra ilk ilmeği, ikisini birden bırakıyoruz. Bir, iki ilmeğimiz var. İlk önce ikinciyi örüyoruz. Bir kere başına doluyoruz. Sonra ilk ilmeğimizi örüyoruz ve sona bir tane ilmek bırakmıştık. Onu da örüp örgümüzü tamamlıyoruz. Şimdi örgümüzün ters yüzündeyiz. Ters yüzünde ne yapacağız? İlk ilmeğimizi boşaldık. İpi öne aldım. İkinci ilmeğimizi ters örüyoruz. İpim geride. Bakın sırada iki tane ilmeğimiz var. İkisini birden düz olarak örüyoruz. İpimiz önde. İkinci ilmeğimiz, yani düz gelen kısmı ters öreceğiz. İpimiz arkada. Şu arttırmayla diğer e, diğer ilmeğimizi de düz olarak öreceğiz. İkisini bir.
İpimiz önde, bir tane ters, ipimiz arkada, iki ilmeği düz olarak öreceğiz. İp önde, bir tane ters, ip arkada, iki ilmeği birden öreceğiz. İpimiz önde, bir ters, ip arkada, iki ilmeği birden örüyoruz. Sıranın sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. İkisini birden kestim. İpimi önde bir tane ters, ip arkada iki tane düz. Bakın burası örgümüzün arka kısmı, burası ön kısmı. Şöyle tekrar örneğimizi size göstereyim. Devam edeceğim yine. Daha tam ortaya çıkmadı örgümüz ama bakın yaptıkça şöyle bir şey çıkacak ortaya. Çok cici bir model. Ben çok severek yaptım. Şu ipliğimizle çok daha güzel durdu. Yani kalın iplikle yaparsanız, bir de açık renk ipliklerle yaparsanız çok daha güzel durur. Şimdi devam ediyorum. Bir tane ters, ipimi arkaya aldım. Bakın iki tanesini birden kestim. İpim önde, bir ters, ipim arkada, ikisini birden kestim. İpim önde, bir ters, ipim arkada, iki ilmeği birden kestim. Kenar ilmeğimi de ördüm, örgümü çevirdim. Yine ilk ilmeğimi boşa aldım. Bir, iki tane ilmek var şimdi. Bakın bir tanesi ters, bir tanesi düz. Düz olanın içinden, yani ikinci ilmeğimizin içinden bir tane ters örgü örüyoruz. Şişimizin başına dolayıp ters olanı örüyoruz. Yani ilk ilmeğimiz. İkisini birden çıkartıyoruz. Bakın bir, iki tane ilmeğimiz var. Biri ters, biri düz. Düz olanı, yani ikinci ilmeğimizi ters olarak ördüm. Şişin başına doladım. İlk ilmeğimi yine ters olarak ördüm. İkisini birden bıraktım. İki ilmeğin ikincisini ördüm. Şişin başına doladım. İlk ilmeğimi ördüm. İkisini birden çıkardım. İki ilmeğin ikincisini ördüm. Ters olarak şişin başına doladım. İlk ilmeğimi de ördüm. Bakın ikisini birden çıkardım. İki ilmeğin ikincisini ördüm ters olarak. Şişin başına doladım. İlk ilmeği de ördüm. İkisini birden çıkardım. Bu şekilde bu sıramızda tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. Bir tane kenar ilmeğim vardı. Onu da ters olarak ördüm. Örgümü çevirdim.
Devam ediyorum. İlk ilmeğimi boşaldım. İpliğimi öne aldım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. İpliğim geride. Bakın iki ilmeğimi keserek düz ördüm. İpliğim önde. Bir tane ters. İpliğim arkada. İki tane düzü keserek aldım. İpliğim önde. Bir tane ters. İpliğim arkada. İkisini kestim. Örneğimiz bu şekilde. Hanımlar her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Yani örgümüzün ön yüzünde bu işlemi yapıyoruz. Yani bir ters, ipimiz arkada, ikisini kesiyoruz. Bir ters, iki ilmeği birden kesiyoruz. Bir ters, iki ilmeği birden kesiyoruz. Bir ters, iki ilmeği birden düz olarak kesiyoruz. Bir ters, ikisini kesiyoruz. Kenar için ayırdığımız bir tane ilmeği de örüyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Düz kısımlarda bu şekilde yapıyoruz. Bakın arka kısımlarda, örgümüzün arka kısımlarında ilk ilmeğimi boşaldım. İki ilmeğimizden ikincisini ters olarak ördüm. Şişimin başına bir kere doladım. İkinci ilmeği de ters olarak ördüm. İkisini birden bıraktım. İki ilmekten ikincisini ters olarak örüyoruz. Şişin başına doluyoruz. İkinci ilmeği örüp ikisini birden bırakıyoruz. İki ilmeğin ikincisini ters olarak ördüm. Başına doladım. İlk ilmeğimi de ördüm ve ikisini birden bıraktım. Ee, örgümüzün arka sırasında bu şekilde yapıyoruz. Ön sırasında da biraz önce söylediğim gibi bir ters, iki tane düz birden alınıyor. Videomuzun başını seyretmemiş olanlar varsa bakın şu aradaki örgümüzü, örneğimizi daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Arzu ederseniz oradan da bakıp yapabilirsiniz. Bu da bugün şu kırmızı iplikle gösterdiğim model, şu kısım. Çok cici bir model. Yapılışı da çok zevkli, çok kolay bir model. Herkesin kolaylıkla, rahatlıkla yapabileceğini düşünüyorum. Şimdi modelimizi nerelerde kullanabilirsiniz onu da bir söylemek istiyorum. Bu modelimizi berelerde kullanabilirsiniz, atkılarda kullanabilirsiniz, yeleklerde kullanabilirsiniz. E, İsterseniz bebek battaniyesi bile yapabilirsiniz. Gayet cici bir model. Evet, bugünlük de bu kadar. İnşallah örneğimizi siz de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.